Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Umarım keyifler yerindedir. Bugün yine Solo Squad bir video ile karşınızdayım ve geç atladım. Geç atladım. Şöyle inişi yapayım. Hayır hayır hayır. Yapma be. Allah silah var. Burada daha iyiymiş. Boşuna oraya atlıyormuşuz. Bak orada silah yokmuş. Kardeşim. Sen de çok iyi bak. Sen de aşağı atlayacaksın değil mi? Ben de alayım. Kardeşim ben sizi çekebilir miyim? Bak çekmiyorum, sonra bana kızıyorlar niye çekmiyorsun diye. Killeri aha. Tamam. Gibiyse alalım bence. Ver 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 ver. Aha. Kardeşim kendine çok iyi, çok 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 iyi bak. Ben şuradan biraz 7.62 çekeyim arkadaşlar. Market. Ya market iyi ki var ya. Vallahi. Şöyle yapsak, şöyle yapsak. Tertemiz. Ah. Tamam yeter bence. Bomba daha önemli çünkü bomba daha önemli arkadaşlar. Hala içeride adam var. Çatılara falan çıkıyorlar ya. Onları indirmek için en rahatı bomba. Uğraşmayacaksın. Atacaksın bombanı. Vuracaksın böyle. Buna da şöyle atlayacaksın. Hop bakayım. Hadi bakayım. Neredesin? Seni de alayım. Cici. Tertemiz. Güzel başladık. İyi başladık. Bu arada beğenilerimizi unutmuyoruz arkadaşlar. Onlar bizim için çok çok değerli. Eyvallah şimdiden. Sağ olun. Var olun. Adam geldi. Buranın üstünden geçiyor. İşte sen al bunu. Daha yeni geldin ama. Kardeşim bekle, bekle, bekle. Aynen orada bekle. Orada bekleme. Orası benim yerim. Aa, atladı mı? Ah. Ölmüyor çocuk, ölmüyor. Allah. Ulan sen kimsin? Korktum lan. Bana sıkan nereden sıkıyor arkadaşlar? Altıma da adam indi. Sorun yok kardeş. Çatı bizde. Ya var ya, ortayı almak içimden geldi de biliyordum böyle bir şey olacağını arkadaşlar. O yüzden almadım. Şu alttaki tünelde mi onu bir öğrenebilsek. Ah be, çok az kalmıştı be.
Selamun aleyküm. Kardeşim benim. Çökerim, ruhun duymaz, ruhun. Lan. Oh, nasıl korktum biraz ona. Güzel. Karşıdaki hala duruyor. Değil mi? Orada mı acaba hala? Nerede ya? Bu tünelde. Bu burada değil. Bakayım mı? Aynen burada değilmiş. Aşağı inmiş. Aldım. Şimdi scan bulmamız lazım. O da dibimde bir yerde de nerede tam olarak bir anlamadım ha. Ama dibimden ses geliyor. Aha burada. Yani benim lootum da duruyor orada altta. En kötü aşağı atlarız. Bunda da muzi vardı. Hayır hayır. Kardeşim benim. Ha ne oldu? Uy, Soner. Soner alırım kafanı. Alırım Soner. Soner ne yapmışsınız lootuma? Allah size ne etmesin. Ya ortayı da almışlardır ha. Hala bu arada. Evet gelen var yine. Ama yeter. Bir yerden gelen var arkadaşlar. İndi mi? Orta alınmış mı? Beklerim. Kardeşim biraz geç mi kaldınız ya? Ben şuraya ineyim. M4 var altta. Silah bulamasam alırım diyecektim ki buldum, gerek kalmadı. Seni alayım kardeşim. Öyle ortada loot yapılır mı? Evet sıçtım. Aha ölüyorduk arkadaşlar. Vallahi ölüyorduk. İçeri girdiler. Nereye gitti o? Bir daha atsana onu.
Killerimi çalmayın. Bak yine killerim çalınıyor ya. Bu aşağıda mı? Aynen aşağıda bu. Yukarı çıktı. Bunun silahı var mı bilmiyorum ama. Killeri çekeyim ben. Yine çekmiyoruz, gidiyor başkasına. Güzel. Kardeşimiz bekliyor ama. Silah var mı bilmiyorum. Oo varmış. Hem de berili var. Ben nasıl çıkacağım buradan? Gel gel. Bunlar birbirini bilmiyorsa efsane olur. Çok iyi olur. Kardeşim ben buradayım ama. Bunu da alayım. Çok güzel. Ver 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 ver. Allah. Sen bir git kardeşim. Seni ben alayım. DP'li var. DP'li nerede? Aha. Bak bak bak. Motorun altına yatmış. Ay. Ne yapıyorsun Rudo? Güzel güzel güzel. İyi başladık, iyi başladık. Bak bak bütün loot'u bırakmış. Mustafa. Loot'u niye bırakıyor Mustafa? Güzel. 9 kill'imiz var. Devam. Bak kostümüm nasıl arkadaşlar? Çok iyi. Eyvallah eyvallah. Kıyafetim 10 numara, tam e-spor kıyafeti. Yok bu olmaz arkadaşlar. Bu büyük ihtimalle yanlışlıkla sıktı ya da inip. Aha. Aha. Geliyorum geliyorum. Hadi yine iyisin ha, bıraktım seni bak. Şurada bir ses var. Evin içinde galiba, öyle gördüm. Müthiş ayıcığımla. Aha. Hadi hadi naz yapma hadi. Allah. Allah Allah Allah. Allah. Allah Allah.
Alayım seni kardeşim. Güzel, onu da alalım. Ama aslanla gezeceğim. Ne olur ne olmaz. Pusucu bunlar çünkü. Bunlar sıkmadı değil mi ya? Yok ya, bunlardan gelmedi o ses. O M16'lı farklı. O orada bir yerde yatıyor hala. O büyük ihtimalle bot taklidi yapayım. Evin içine veya başka bir yere girsin, ben vurayım onu. Kafasında sıktı da. Yemezler aslanım. Yemezler. Aha, Pochinki. Yine kardeşim dumanlı. En sevdiğim, en sevdiğim. Geliyorum. Aha. Ah be, duydu beni. Duydu beni, duydu beni. Buraya çıkılmıyor. Tutun. Bir baygın. İçeri girdi arkadaşı. Hayır hayır hayır. Benim kilim çalıyor. Berlin. Çalamadı ha kili. <laughs> Tamam, güzel. Bunlar 1v1 değildi bence. Vardır diye düşünüyorum. Yani inşallah vardır. Bakalım bir. Benim kill geldi bu arada. Tık tık yaptı. Bir iki tane sıktı kaçtı. Kill bana geldi. Güzel oldu bu. 13 killimiz var. Hemen çıkalım. Ben şöyle bir şeye gitmek istiyorum ya. Okul tarafına gidelim arkadaşlar. Oo, nasıl kasıyor, nasıl kasıyor? MG mi? Ne diyorsun ya? Ne diyorsun, ne diyorsun?
Ne diyorsun anne, ne diyorsun?
Aa, gitti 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 gitti. Vallahi aşağı indi. Böyle yapalım arkadaşlar. Duysun gelsin. Ay bitirdi değil mi? Lan bayit hemen bitir zaten. Gelir mi? Ya sesi yapmasam var ya gidip lootlayacak adamı. Vallahi o ne ya? Ha, adamı. Aa, sesi yapmama rağmen gittim. Biraz vursam uğraşlarım. Hadi hadi hadi, oyun kasıyor hadi. Çık oradan artık.
Their vehicle is smoking.
Arkam mı gelecek benim ya? Bayıl artık. Koş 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 koş. Onlar çok açıktı.
Bana mı geliyor? Onu da baydık. Seni de alayım. Geliyorum kardeşim, bekle. Acele etme, sorun yok, sorun yok. Relax ol. Hiçbir şey olmayacak, acımayacak. Bak kilimi çalma. Ya Allah'ım ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Ya Allah Allah. Bak ya. Onu da çaldı. Bir de beni kim eledi lan? Oha, bunlar kalabalıkmış arkadaşlar. Artistçiye gerek yok. Geliyorum geliyorum. Yatıyor bak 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 bak. Kaçma lan. Nereye kaçıyorsun? Güzel güzel güzel. Biraz 7.62. Hah, aldım. Onu da çalmadın değil mi sen? Bak yine aynı çocuk sıkıyor. Ne mi geldi? Aynen. Tam olarak şurada. Gel buraya gel. Aa, öldü lan. Ya var ya, bu kilimi çalanı arkadaşlar. İsminden gördünüz zaten. Beyler bayanlar selamlar. Aldın mı selamımı? Aldın. Güzel. Güzel, alıyorsun selamı. Sen de alayım. Kardeşim kendine çok iyi bak. Ve sıra sende. Yok mu cidden bombam ya? Hepsini kaldırdı ya. Kardeşim ben hayaletim, beni görmek biraz zor ya. Zamanınızı alır yani. Kusura bakmayın.
Nereye girdi o? Ben bir cam basayım. Hala beni arıyor. Hala beni bilmiyorlar galiba. Aa, beni içeride arıyorlar. <laughs> Oğlum nasıl kaçtıysam artık. Böyle bir şey yok yani. Aa, market alamıyoruz mu cidden ya? Ah be. Her market aldığımda F11 yapmak zorunda kalıyorum ya. Şimdi taktiği izleyin. Şuraya çıkabilmem lazım ama onun için. Çıkamadım. Bu nerede? Bu şeyin üstünde mi geziyor? Yok. Kardeşim hadi hadi. Kaç kişiler acaba? Bomba atmayın ha, bomba yasak. 4 kişinin arasına girmişim, haberim yok. Ya sizce ben orada durur muyum? Hala 2 kişi var. Aa, buradan mı baydı? Ayak. Tek ayak o. Ya yeter ya. Böyle olmaz ki. Ama artık ya öl artık ya. Ya onu kaldırıyor, onu kaldırıyor. Ama yani artık biri ölsün. Ölsün artık, yeter. Neyse, güzeldi güzeldi, iyiydi. İyi fight'tı, güzel fight'tı. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Tekrardan yarın saat 12:30'da görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.